Herkese merhaba, ben Buket. Yiv Design girişimini başlattım yakın zamanda. Birazdan satın almış olduğunuz duvar tabağı veya sepeti yapım kitinin yapılış videosunu izleyeceksiniz. Ondan önce kısa bir açıklama yapmak istedim. Satın almış olduğunuz kitin birçok farklı renkli varyasyonu bulunuyor. Bunların hepsinin tek tek yapılış videosunu çekmedim ben. Sadece bir renginin yapılış videosunu çektim. Ve bunu kendi satın almış olduğunuz kitlerinizde elinize ulaşan şablonlarınızı takip ederek yapabilirsiniz. Mesela bu olabilir veya bu olabilir veya bambaşka bu olabilir veya burada göstermediğim bambaşka bir renk skalası olabilir. O nedenle ben siyah beyaz şablonla çalışarak size renklerini gösterdim. Tüm modeller için aynı şekilde çalıştım. Bu izleyeceğiniz model farklı bir renklerle çalışılmış olsa bile mantık, teknik her şey aynı. Sadece ipin rengi değişiyor. Orada da şablondaki yerini takip ederek sizdeki renk karşılığıyla yapabilirsiniz. Umarım siz de benim aldığım kadar zevkle ürününüzü yaparsınız ve en az bir o kadar da zevkle sergilersiniz. Eğer sepetinizi yaptıktan sonra isterseniz benimle Instagram üzerinden paylaşabilirsiniz. Bunu yaparsanız da çok sevinirim. Siparişiniz için ve beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Birazdan yapılış videosunda görüşeceğiz yine. Şimdilik hoşça kalın. Herkese yeniden merhaba. Bu görmüş olduğunuz sepetin siyah renklisini yapacağız bugün. Kitinizden çıkanlar şu an önümde. Bir şablonunuz, iğneniz, urgan halatınız ve yeterli ölçüde kağıt ipiniz çıkıyor. Bunlarla beraber aynı bu görünüme sahip bir sepet yapacağız. Tek renk olması dolayısıyla biraz daha kolay ve hızlı ilerleyen bir sepet bu. Öncelikle iğnemi çıkartıyorum. İpimden de 3 metre kadar, böyle 3 kulaç boyu kadar ip kesiyorum ve bunu iğneme takıyorum. İğneye takarken ipi öncelikle bir tırnağınızın arasında düzeltirseniz, biraz inceltirseniz iğneye geçirmeniz çok daha rahat oluyor. İpi iğneye geçirdikten sonra bir kenara koyuyorum ve halatımı bir halka yapıyorum. Bu halkanın arka tarafını çevirip burada kopardığım, iğneye geçirdiğim ipin uzun tarafından bağlıyorum. Bu şekilde çok daha rahat çalışacağım. Halkanın düzgün tarafı bana bakacak. Halkanın kenarında kalan uç kısmının çok uzun olduğunu düşünerek onu birazcık çekiştirerek düzeltiyorum. Ve oluşturduğum halkanın da büyük olduğunu düşünüp onu da birazcık çekiştirerek küçültüyorum. Bu uç tarafı kesmiyoruz. Halatın uzun tarafında tutuyoruz. Bunu daha sonra içine gizleyeceğiz zaten. İğneyi elimize alıp ipi ilk başladığımız düğümün sağ tarafına doğru ilerletmeye başlıyoruz. İlk birkaç tane dolmamızı hem bu ucunun halka yaptığımız halatın ucunu alacak hem de asıl halkayı alacak şekilde yapıyoruz.
Bu üç tane dolamayı ikisini birlikte aldıktan sonra bundan sonrakileri sadece halkayı alacak şekilde yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ucuyla halatın asıl halkanın arasına sokuşturdum ipi ve bu şekilde geçirdim. Daha da yakından görmeniz için yakınlaştırıyorum. Bu şekilde de 3-4 kere ipi doladıktan sonra halatı hem halkadan hem de uzun ucundan tutup çekerek bütün gücümle sıkıyorum ki ortada kalan delik olabildiğince küçük olsun. Kağıt ipi halatın üzerine dolamaya devam ediyorum bundan sonra. Gördüğünüz gibi bazen bir tane geriye de atmam gerekiyor. Alttaki halatın görünmemesi için ne kadar sık yapmam gerekiyorsa veya geriye gitmem gerekiyorsa gidiyorum. Bu şekilde bütün halkanın etrafını altından halat hiçbir şekilde görünmeyecek şekilde sarıyorum. İlk sıram bittikten sonra ilk bağladığımız ipin ucunu da halatın arkasında elimin altına alarak halatın üzerine dolamaya başlıyorum. 10 kere dolayacağım ipi. 10 kere doladıktan sonra elimle halkayı büküyorum ve ortasına batırıyorum tekrar.
İpi sıkıştırıp arka taraftan halatın yanına getiriyorum. Elimle bu sırada düzeltiyorum tabii ki. Ve tekrar 10 kere doluyorum. 10 kere doladıktan sonra yine elimle düzeltiyorum ve ortaya batıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. İkinci sırayı tamamlarken bu arada ipim bitiyor. İpin de yeniden nasıl takılacağını göstereceğim size. Yeni bir ip kesiyorum. Gene 2-3 metre uzunluğunda. Bunu iğneme geçiriyorum. Halatta kalan ucu yine birazcık kısalana kadar halata sarıyorum. Kalan ucu da halatla beraber tutuyorum. İlk baştaki gizlediğimiz gibi. Yeni ipin de uzun ucunu beraber tutuyorum halatla beraber ve aynı şekilde dolamaya devam ediyorum. Bütün dolamalarımı yukarıdan içeriye doğru yapıyorum. Yukarıdan içeriye doğru, içeriden dışarı doğru yapmıyorum. Her seferinde aynı şekilde yapıyor olmak önemli. Buna mutlaka dikkat edin. Bu sefer gördüğünüz gibi ortaya değil bir alt sıraya battım. En ortaya batmadım. Bu şekilde hep bir alt sıraya batarak ilerleyeceğim. Her 10 dolamada bir alt sıraya batarak aynı şekilde bütün sepeti yapana kadar hep aynı tekniği kullanarak ilerleyeceğim. Bunu 10 dolamadan daha sık veya daha gevşek yapabilirsiniz ama bence en güzeli 10 dolamada bir yaparak oluyor.
İlerlerken de mutlaka elinizle sepeti ara ara düzeltin. Bu aşamada düz ilerlemesini istiyoruz. Derinleştirmeyi daha sonra yapacağız. Dümdüz bir tabak gibi ilerlemesini istiyoruz şu an. Her iki taraftan da saydığımızda 10 sıraya geldiğinde artık tabağı derinleştirmeye başlayacağız. Bunun için önceden hep dümdüz ilerletiyorduk. Artık halatı birazcık ucunu kaldıracağız. Halatın hafiften ucunu kaldırarak ilerlettiğimizde tabak derinleşmiş olacak. Bunu da mesela ben çok hızlı derinleştirmişim. Çok dik yaptığım için. Ama mesela bu tabakta göreceğiniz üzere daha hafif bir derinleşme var. Daha yuvarlak gidiyor. Bu tabakta daha da yuvarlak gidiyor. Bunu da daha az yukarıda tuttuğum için bu derinleşmeyi siz kendi elinizle ayarlıyorsunuz. Ne kadar dik tutarsanız o kadar daha çabuk derinleşiyor diyeyim. Daha çabuk yükseliyor. Ama azıcık azıcık kaldırarak ilerletirseniz bu sefer daha yumuşak bir geçiş elde etmiş oluyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bunu da birazcık daha sert bir geçiş ama hepsi birbirinden güzel. Sizin nasıl tercih ettiğinize bağlı olarak o şekilde tutabilirsiniz. Ben birazcık daha yumuşak bir geçiş olmasını istediğim için biraz daha az kaldırarak, her seferinde biraz daha az kaldırarak ilerleteceğim. Aynı şekilde 10 kez doluyorum ve 10. dolamamda bir alt sıraya bağlıyorum. Diğerlerinden farklı olarak bu bağlamayı yaparken halatı birazcık havada tutuyorum. Bütün sepet artık tamamlanana kadar aynı şekilde devam edeceğim.
Gördüğünüz gibi artık birazcık derinleşmeye başladı sepetim ilk sıradan sonra. Sepeti ara ara ellerinizle düzeltmenizde her tarafından yarar var. Bu şekilde daha düzgün ilerlemiş olacaksınız. Sürekli kontrollü olarak düzelterek ilerleyin. Bakın bayağı güzel derinliğimi vermeye başladım. Sepetime akşam başlamıştım. O yüzden akşam bitmedi. Gördüğünüz gibi sabah devam ediyorum. Işık değişti birazcık. Ama yaptığım iş değişmedi. Aynı şekilde 10 kez doluyorum ve bir alt sıraya batıyorum. Ellerimle de ara ara sepeti düzelterek daha düzgün ilerlemesini sağlıyorum. Gün içerisinde yapmaya çok şansım olmadığı için gene akşama kaldı. Işık tekrar değişti. Kusura bakmayın. Bu videoyu profesyonel ışıklar yapmadan önce çekmiştim. O yüzden birazcık ışık ayarı çok değişken. Bundan sonraki kitlerde izleyeceksiniz zaten. Daha düzgün bir setup'la çekiyorum.
Artık sepetin en ucuna geldiğimde bantı çıkartıyorum, dağılmaması için yapıştırılmış bantı. Ve son 1 santim kala her seferinde bir alt sıraya batarak orayı daha sağlam bir biçimde sonunu bağlamaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi her seferinde yukarıdan getirip bir alt sıraya batıyorum. İyice sıkı olduğundan, altından halatın görünmediğinden emin olana kadar sıkı sıkı aynı şekilde halatın ucuna kadar dikiyorum. Artık son aşamaya geldiğimde tekrar bir elimle düzeltiyorum ve ipi koparmak için arka tarafını çeviriyorum sepetin. Daha önce yapmış olduğum ipe en yakın olan iplerden, bu alt sıraya bağladığımız iplerden birine ipimi geçirip o arkada bir düğüm oluşturuyorum. Kusura bakmayın, bunu yaparken birazcık çok eğilerek kameranın önüne geçmişim. Aynı düğümü bir yandaki ipliğe geçirerek tekrarlıyorum. Bu sefer ikili bir düğüm yapıyorum ki olabildiğince sağlam olsun diye. Ve ipimi kesiyorum. Arkadaki yeşil bantı da çıkartıyorum. Sepetimiz hazır olmuş oluyor. Eğer bir masa üzerinde kullanacaksanız şu an tamam olmuş oluyor. Ama eğer duvara asacaksanız buna bir de askı yapmamız gerek. Bunun için elimle düzeltip en güzel nasıl duracağına bakıyorum. Kendimce güzel bir yer belirleyip elimi koyuyorum askının geleceği yere ve arkasını çeviriyorum. O elimi koyduğum yerden bir askı yapacağım. İpimi batırıyorum bir düğümün hemen önüne ve onu geçip arkadan tekrar çıkarıyorum. İpi buraya sabitliyorum bağlayarak.
İki tane atlayıp üçüncüden tekrar iğnemi geçirerek orada da bir batıp çıkıyorum. Askımın boyunu ayarlıyorum. Ve bu ipi de o askıya sabitliyorum. Bu ipin de ucunu kesiyorum. Ve askım da hazır olmuş oluyor. Elimle son kez düzeltiyorum. Bu sepetin veya daha farklı modellerin yapım kitlerini açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Shopier üzerinden satın alabilirsiniz. Bu videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız bir nokta olursa, bir görüş veya öneriniz olursa bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir kit yapım videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.